Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Şipşak dörtlü içli köfte yapma aparatı tanıtacağız. Evet, dilerseniz ezan da okunuyor Azze Allah inşallah Muhammed Resulullah. Tanıtıma geçelim. Bu içli köfte harcı buna yapıştırılıyor. İçi de içli köfteyle dolduruluyor. Ondan sonra böyle şak diye kapatıyorsun, oluyor diyorlar. Bilmiyorum. Diyenlerin yalancısıyız. Yapmadım, bilemeyeceğim. Bakayım nerede şey. Dur bakalım. Heh. Hoppa. Şipşak diyor, içli köfte. İçli köfteyi de severim de yapmayı bilmiyorum. Yemek kanalımız da açıldı bu arada arkadaşlar. Linkini aşağı koyacağım. Şöyle şipşak içli köfte aparatı. Bakayım ne diyor. Şipşak dörtlü içli köfte aparatı kullanışlı, ergonomik, kolay. Kullanım şekli: streç film veya buzdolabı poşeti yardımıyla aparatın üzerine açalım. Bulgurlu harçtan ceviz büyüklüğünde kopararak sekiz gözün üzerine yerleştirelim. Diğer aparat ile köfteleri şekillendirelim. Şekillendirdikten sonra dört gözün içine kıymalı harcı yerleştirelim. Katlanır kapak sayesinde kıymalı harcın üstüne kapatılıp bastıralım. Açtıktan sonra etrafındaki fazla bulguru temizleyelim. Sağlığa zararlı madde içermez vesaire vesaire. Yani mantık şu, benim anladığım şu abi. Evet, şu. Olay bundan ibaret. Bunu koyuyoruz hamuru. Ondan sonra böyle yapıyoruz. Şak, şak açıyoruz. Bunu herhangi bir şekilde böyle kullanmıyoruz. Bu içine geçmek için kullanıyor. İçine harcı harcı koyuyoruz. Şak kapatıyoruz. Ondan sonra açıyoruz, yapışıyor. Şuradaki fazlalıkları temizliyoruz. İnşallah ben bunu deneyeceğim arkadaşlar. Siz de bu şekilde benim kanalıma üye olarak yemek kanalına bu içli köfte aparatını nasıl çalıştığını görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.